Evet, bir önceki videomuzda yarım saatin dolduğunu, yirmi dokuz dakika küsürün dolduğunu, videomuzun sonuna geleceğini söylemiştik. Biraz yavaş geldik yani. Hızlı gelseydik yarım saatte köye varırdık. Buradan yeniden başlattım şimdi videomuzu, gidiyoruz. Gümüşalan köyüne doğru, Mürüs'e doğru gidiyoruz. Diğer videomuzda niye gittiğimizi söylemiştik. Gümüşalan köyünden Salim Yıldırım eşi, Hayri Yıldırım, İsmail Yıldırım, Fadime Yıldırım Yılmaz'ın anneleri vefat etti Ankara'da. Bugün Cuma'dan sonra cenazesi var. Onun için gidiyorum. Cenazelere fazla katılmamak lazım ama ben gidiyorum. İnşallah tedbirimizi aldık, maskemizi taktık. Arabamıza gidiyoruz zaten. Kimseye de yanaşmayız inşallah. Çekmiş olduğumuz bu videolarımızı YouTube'a koyuyoruz biliyorsunuz. YouTube öyle bir şey ki Gümüşalan Köyü Erbaa yazdığın zaman köye ait çekmiş olduğum tüm videolar anında karşınıza çıkıyor. Yoldere Köyü Erbaa yazdığında Yoldere'ye ait, Erbaa Müftülüğü yazdığınızda müftülüğe ait videolarım çıkıyor. Erbaa Belediyesi yazdığınızda Erbaa Belediyesi ne ait tüm videolar çıkıyor. üç bin iki yüzün üzerinde videolarım var ufak tefek. Cenaze videoları, bazı hasta ziyaretleri, nişan, düğün, böyle videolarımız var. Videolarımızı izleyin, beğenin, destek verin bizlere. İşte böyle Gümüşalan'a doğru gidiyoruz. Hemen karşımızda çeşme, çeşme var. Mehmet Yılmaz çeşmesi. Suyu akıyor herhalde inşallah. Kara mezarlık derler buralara.
Hemen buradaki virajda bir çocukluğumda köyümüzden Mütterif Öztürk traktörle kaza yapmıştı. Hemen ha burada iyi hatırlıyorum. yetmiş ikideydi herhalde. Burada traktör vagon devrilmişti, iyi hatırlıyorum. Kişiler yatılmışlardı. Bir tane de Mevlüde Kaya şu anda Gümüşalan Köyü Merkez Camii yanında Süleyman Kaya'nın annesi de vefat etmişti, iyi hatırlıyorum. Başka yaralılar vardı. Burası da yol ikiye ayrılıyor. Buradan aşağı mahalleye gidiliyor. Köy karşımızda Gümüşalan. Güzel bir hava var. Yazdan kalma bir hava var. Hemen Kayabaşı Mahallesi'ne varıyoruz ilk defa. Önceden Gölyanı Mahallesi vardı Gümüşalan'ın. Heyelan, nede, he, heyelan nedeniyle o mahalle buraya taşındı. Çünkü orası heyelandı. Şimdi orada ev kalmadı. Devletimiz onlara ev yaptı ve teslim etti. İşte burası Tokat Erbaa Gümüşalan Köyü Kayabaşı Mahallesi. Gümüşalan. Hemen girişte sağda Aydoğdu Bakkaliye var. Hemen şöyle bir yere arabamızı koyalım.